Bu yıl meydana gelecek iki güneş tutulmasından ilki Meksika'da gerçekleşti. Tutulma, Meksika dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu bölgeleri ve Kanada'nın güneydoğusunda görülebilecek. Tutulmanın bazı yerlerde 4 dakikadan fazla sürmesi beklenirken, tutulmayı izlemek için Meksikalılar sahil kasabası Mazatlan'da toplandı. Yılın ikinci ve son güneş tutulması Türkiye'den de görülebilecek. NASA'ya göre güneş tutulmaları 10 saniye ile yaklaşık 7,5 dakika arasında sürebiliyor.